Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız benim ismim Sinem. Bugün sizlerle yine bir gratis videosu paylaşacağım. Önümde şöyle iki tane kutu var arkadaşlar. Gerçekten çok fazla hoşunuza gidecek ürünler olduğunu düşünüyorum. Ben normalde bu iki kargoyu farklı zamanlarda sipariş verdim. Fakat gratis'e sanıyorum yeni bir uygulama gelmiş. 24 saat içerisinde kargo şeklinde bir seçenek vardı. 16 lira ödediğiniz takdirde kargonuz elinize 24 saat içerisinde ulaşıyordu arkadaşlar. Ben birini alırken onu seçmemiştim. Bunu daha öncesinden almıştım. Ama diğerini alırken 24 saatte kargo seçeneğini seçtim. Çünkü bir an öncesinde paylaşmak istiyordum. Fakat o seçenekle beraber diğer kargom da gelmiş oldu ve hızlı bir şekilde bu ürünleri sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Daha fazla lafı uzatmak istemiyorum. Hadi hızlı bir şekilde ürünlere geçelim. İlk olarak şu büyük kutuyla başlamak istiyorum arkadaşlar. Bu kutunun içinde iki tane ürün var. Bir tanesi beni çok heyecanlandıran bir ürün. Bir diğeri de klasik bir ürün. Aslında göstermeyi çok fazla sevmiyorum ama yine de göstereceğim. Benri'nin şu pamuklarından aldım arkadaşlar. Kasa arkasıydı. 10 lira üzeri alışveriş yaptığınız takdirde 4,5 liraya geliyordu. İçerisinde 80 tane varmış. Ben birkaç defa bu Benri'nin organik olanlarını kullandım. Yeşil olanlarını. Fakat onlardan çok böyle memnun kalmadım. Sanki böyle bir cildimi çiziyorlarmış gibi geldi bana. O yüzden tekrardan bunlara geri dönüş yaptım. Devam ediyorum arkadaşlar. Aslında bu kolinin bu kadar büyük olmasının sebebi aldığım şu fırça seti. Bir önceki alışveriş videomda geçen hafta yüklemiştim. Onu şuraya koyarım arkadaşlar. Real Techniques'in bir fırça setini aldığımdan bahsetmiştim ama çok pahalı bir fırça seti. Yani indirimsiz fiyatı 187-190 liralar arasında geziyor. Uygun fiyatlı olduğu yerlerde de zaten stok dışı olarak görünüyor o fırça seti. Ben de gratiste bir gün tesadüfen gezerken yine bir video çekmek için açmıştım. Hani oradaki ürün fiyatlarına falan bakacaktım videoda bahsedebilmek için. Hiç alışveriş yapma gibi bir planım yoktu. Zaten koliden çıkan tek ürün bununla pamuk. Ona rağmen almak istedim. Çünkü benim aldığım o Real Techniques'in fırça setine muadil olabilecek bir ürün olduğunu düşünüyorum. Ben bunu %30 indirimle arkadaşlar 51 lira civarı bir şeye aldım. Ama ben acele ettiğim için aldım. Yani %50 indirimi bekleseydim belki daha uyguna bile alabilirdim. Şurada bir makyaj süngeri var gördüğünüz gibi. Aynı Real Techniques'in setinde olduğu gibi. Hemen onun yanında yani şurada bir fondöten fırçası var. Burada bir highlighter fırçası var. Ama bunu bir önceki videomda da bahsetmiştim. Kapatıcı dağıtmak için kullanan da çok fazla insan var. Onun için de kullanabilirsiniz. Hemen burada bir Far karıştırma fırçası gibi bir fırça var ama buna concealer fırçası denmiş. İnanın yani bilmiyorum. Siz istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Hemen onun yanında da pudra fırçası olabilir, allık fırçası olabilir. Derseniz bronzer fırçası olarak da kullanabileceğiniz bir ürün var. Ben uzun zamandır pudra kullanmayı bıraktığım için bunu büyük ihtimalle ya allık ya da bronzer fırçası olarak kullanırım arkadaşlar. Bundan da memnun kalacağımı düşünüyorum. Siz de isterseniz bir bakabilirsiniz. Şu an Gratis'in sitesinde ben çok fazla indirim rastlayamadım ama arada bir böyle hafta sonları falan kendi markalarına özel güzel indirimler yapıyorlar arkadaşlar. Onları yakaladığınızda bu fırça setine çok uygun fiyatlı bir şekilde ulaşabilirsiniz bence. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Bu da benim daha önce, yani ortalama bir hafta öncesinde falan ettiğim siparişti. Yoldaydı aslında kargo. Beraber denk gelip getirdim.
O yönden de iyi olmuş oldu. Minik bir kutu. Yani ben böyle gratisten minik kutu geldiği zaman çok seviniyorum <laughs> arkadaşlar. Çok hoşuma gidiyor. Böyle çok tatlı duruyor bence. Neyse, lafı yine çok gereksiz uzatıyorum.
Bu küçük kutu içerisinden sadece bir ürünü baktım, hatta kullandım, hatta bayağı bir swatchladım falan, böyle dağılma performansına falan baktım. O yüzden onunla başlamak istiyorum. Pastel'in Profession serisinden olan bu krem allıklarından aldım arkadaşlar. Bunlarda isim yazmıyor aynen. 42 numara şekilde böyle şeftali tonlu olanını satın aldım ben ama bunu aslında ben turuncu tonlu olduğunu düşünerek almıştım ama pembeye daha yakın bir tonu var. Şöyle yaklaştırayım. 42 zaten en ünlülerinden sanıyorum. Yani ben hangi güzellik kanalına girersem gireyim herkes bu rengini almıştı. Diğer renkleri alanı çok fazla görmedim arkadaşlar. Şöyle de yaklaştırayım. Çok güzel bir tonu var. Dağılma performansı falan bana birazcık zormuş gibi geldi arkadaşlar. Yani o övüldüğü kadar muhteşem bir şekilde bence dağılmıyor. Yani altındaki fondöteni kaldırabilir. O yüzden beni biraz düşündürdü. Ama ben bunu yazın fondöten kullanmadığım günlerde kullanmak için aldım açıkçası. Yani ben fondöten kullandığım günlerde çok fazla krem allık kullanmıyorum. Bunu genelde işte yüzüme herhangi bir şey sürmeyip sadece nemlendiricimi sürüp çıkmak istediğim zamanlarda yüzümü renklendirmek için kullanırım. Fiyatı da bunun 15 liraydı arkadaşlar. Bir de bunların fiyatları arttı bu arada. Normalde bu ilk çıktığı zaman da %50 %60 indirim yakaladığımızda fiyatları bunların 12,5 lira 13 lira falandı. Ben bunu 15 liraya yakalayıp aldım. Memnunum. Yazın rahatlıkla kullanır. Bu tam yazlık bir renk arkadaşlar. Yüzünüz hafiften yanmış, böyle yanaklarınızın şu kısımları hafiften kızarır ya. Tam o rengi verebileceğiniz bir allık. O yüzden 42 numaraya isterseniz, yani bu şekilde bir ihtiyacınız varsa bakabilirsiniz ama onun dışında bence turuncusu da çok güzeldir. Turuncusunu da ben belki bir indirim dönemi yakalarsam alırım diye düşünüyorum. Diğer 3 ürüne geçelim şimdi arkadaşlar. İlk olarak beaulis markasından Bir bronzer aldım. Beaulis'e özel %60 indirim vardı arkadaşlar. O yüzden fiyatları falan bayağı ucuzdu. Bunun fiyatı 9 liraydı. 9 lira 25 kuruş olması lazım. Hangi rengini almışım? Natural Bronze olan rengi almışım arkadaşlar. Çünkü diğeri çok koyu geldi. Elimde zaten şu anda çok koyu bir bronzer var. Bunu daha böyle nötr alt tonlu bir renk olduğu için aldım. Aynen dediğimde çıktı. Şöyle bir bakın. Kışlık bir renk bu arkadaşlar. Yazın bende çok kendini göstermez. Soğuk alt tonlu gibi duruyor. Aynen kızıl alt tonlu ya da sarı alt tonlu bir renk değil. Tamamen nötr duran bir renk. Elimde böyle nötr duran bir bronzerım yoktu. Hepsi ya kızıl alt tonluydu ya turuncu alt tonluydu. Uygun fiyata da nötr alt tonlu bir bronzer yakalamış oldum. Devam ediyorum. Bir tane de şu Beaulis'in Save It isimli bazını aldım arkadaşlar. Şöyle yaklaştırayım. Bu matlaştırıcı olan bazıymış sanıyorum. Matlaştırıcı makyaj bazı olarak geçiyor. Bir tane gözenek küçültücü bir baz vardı. Bir de sanıyorum daha nemli bitişli, yani nemlendirme etkili olan bir baz vardı. Benim elimdeki bütün bazlar şu anda arkadaşlar nemli bitiş sağlayan bazlar. Hatta aynı zamanda nemlendirici etkili olan da bazlar. Bir tane de elimde böyle bir mat görüntü sağlayacak baz olsun istedim. 10 liraydı arkadaşlar fiyatı. Genel olarak bu bazdan da memnun kalındığını duydum. O yüzden ben de bunu alıp bir denemek istedim. Henüz daha açmadım. Hatta bakalım, evet şurasında şey de var, koruma bandı da var. Bunları kontrol etmeyi çok seviyorum. Çünkü biliyorsunuz mağazalarda her ürün parmaklanmış bir şekilde oluyordu ama böyle internetten gelen ürünlerde hiç böyle şeyler yaşamıyoruz. Neyse, en kısa sürede beaulis tek marka makyaj videosu gelecek. Yorumlarımı da sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Diğer bir ürün de bu. Beaulis'in Define It isimli maskarası. Bu da çok övüldüğü için bunu da meraktan aldım arkadaşlar. Sarı renkli olanıymış. Henüz daha açmadım. Ambalajı falan her şey yerinde duruyor. Hep beraber diyorum ki bir beaulis maskara videosu çekelim. Onda hepsinden bahsedeyim istiyorum. Onlarla ilgili böyle toptan bir yorumlama videosu yapacağım size. Sizin de böylelikle beaulis maskaraları hakkında bir fikriniz olmuş olur. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videomu eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma da abone olup bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Kanalımla alakalı, aldığım ürünlerle alakalı, ne olursa olsun herhangi bir konuyla alakalı bana aşağıdaki yorumlar kutucuğundan görüşlerinizi iletirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bu beni çok mutlu eder. Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.